Oy.
Bebeğim ne iyi oldu geldik ya.
Ya bir şey diyeyim mi? Kesinlikle ya.
Çok sıkılmıştım evde.
<laughs>
Merhaba, hoş geldiniz. Ne içersiniz?
E ben bir kahve alırım zahmet olmazsa.
<laughs> Ne zahmeti. Siz ne içersiniz?
Ben de bir kahve alayım.
Hemen getiriyorum.
Tanıyorsun galiba.
Yo, nereden tanıyacağım?
Ne bileyim bir götün başın oynadı.
Ne alakası var ya? Nezaketen sipariş verdim işte.
Nezaketen benim canımı sıkma.
Ne yaptım ben şimdi durduk yere ya?
Sen biliyorsun ne yaptığını.
Buyurun efendim. Buyurun. Başka bir isteğiniz var mıydı? Beyefendi, başka bir isteğiniz var mıydı?
Yok ablacığım yok, onun isteği falan yok. Hadi.